Ee, arkadaşlar merhaba. AlemGamingTR'de e, Minecraft episode ilk video çekiyoruz. E, bu arada şimdiden söyleyeyim, videoda ara sıra e, sesimi kesebilirim. Çünkü evde yalnız değilim. Annem var, kardeşim falan çok bağırıyorlar. Susturamıyorum. E, başlayalım oyuna. E, Survival oynayacağım tek başıma. Ee, belki arkadaşlar oynar, atabilirim videolarını. Şöyle ne yazalım? Alem Gaming T R F bir, pardon lan Minecraft. Hayatta kalma dedik. Ee, bonus sandık açalım. Açık varsayılan. Ee, tamam diyorum. E, neden bonus sandığı açtım? Çünkü çok fazla kesmekle uğraşmıyorum. Hani sıkıcı geçiyor. Biliyorum siz de e, sıkıldınız bu e, Minecraft videolarından. O yüzden yapacağım. Deli falan sanmayın. Burnumu çektim sadece. Niye açılmadı? Birazdan gelir. Eh, geldi. Ee, benim mouse gitti şu an. Oh evet, koyunlu bir yerde doğduk. Bu da bizim için iyi. İlk geceyi sorunsuz bir şekilde atlatmak için en önemli şey. Öl lan şerefsiz. Oyun feci bir şekilde kasma yapıyor. Ee, F P S olabilir mi? E, neyse biraz daha kasarsa hiç yapmam bu sefer. Ya şükür bir tane alabildik. Oo elma. Oo, oo. Tamam beyler. Bu iş bende. Ağaç kesimine başlayalım. Evet. Devam ediyoruz. Minecraft. Buraları belki hızlı bir şekilde atabilirim. Ama Movie Maker çalışmıyor. Ya, o yüzden ileri sarma özelliğini tam bilmiyorum. Bonus sandıkta meşe ağacı tahtası vermiş ya. Lanet olsun. Ben orman ağacı kesiyorum. Çünkü neden? Renkleri gerçekten farklı oluyor.
Ee, evde kötü bir etki yaratıyor. Oldu. Evet, annem başladı bağırmaya. Hmm. yirmi sekiz tane yetecektir hani diye düşünüyorum ama e, lazım olursa açarız bir tane daha ya. Bunlar da tamam oldu. Ee, ilk önce bir tane crafting table yapalım. Bench. Ee, evet, evimizi kullanmak için ilk katlı küçük bir kulübe için yeter şu odunlar. Ee, bayağı bir odun kasmışız. Ee, ne yapacaktık şimdi? Ha, üç tane şöyle. Üç tane böyle. Bir tane yatak elde ediyoruz. Herkes biliyordur umarım. Bunu da böyle daha kolay kırabiliriz baltayla. Neredesin lan? Ee, ağaç kesimi, şu ağacı da kesin bitireceğim. Ee, kendime düz bir yer arayacağım çünkü güneş nerede ki? Güneşi gördüm aney. Güneş hafiften inmeye başlamış. Bunları da yapayım ben. Şöyle. Biraz zaman kaybedeceğiz bunda. Tamam. Çok fazla oldu. Düzgün bir yer. Kıyıya mı yapsam ki ya? Şuraya bir... Oha, dünya çok pis fail yaptı. <coughs> O balkabağı. Balkabağı. Kes kes. Bunları şöyle yapabiliyoruz istersek. Böyle kafamıza sokabiliyoruz. Ama daha malca, çok boktan bir görüntü oluyor. Oo, horoz. Şunu tek vuruşta alacağım. Şöyle. Kaç tavuk verdi? Tavuk verdi. Umarım videoyu izlerken sıkılmazsınız. Ben, ben, benim açımdan hani eğlenceli geçiyor video şu ana kadar. Kakao çekirdekleri var. O maden, aslında madene yapsak hani hiç de yapmadım madeni oraya. Ama biz yine bildiğimiz şey yapalım ya. Madene çok güven olmaz. Aslında bir girsek dungeon falan da bulabiliriz. O ne lan, dungeon sandım bir ara, değilmiş. O kömür var. Şuradan kömür, taş gibi şeyler alıp ocak falan yaparız. Yalnız burada şunu alalım, kullanmayız zaten. Şöyle.
Hiç sevmiyorum şu suyu, şu özellik. Sadece şu özelliğinden dolayı. Öf, burada su gidecek. Burada dungeon olabilir mi? Buraları feci bir şekilde bunlar kaplamış. Oyun kastı. Ama biz devam edelim. Şurada kömür toplayalım hazır bulmuşken. Kömürler de çık dersin çıkmaz. Çıkma dersin. Sürüsüne bereket bitmez hiç. Of. <laughs> Videolarımız ona on beşer dakika mı demiştik biz, ne demiştik? Sanırım öyle bir şey demiştik. Ee, bu seri on bölümlük bir seri sonu. Ee, yazın hani devam edeceğiz. Mount and Blade Warband demiştik ilk videomuzda. Ee, ona başlayacağız. Bunda. Lan ne oldu? Ya F P S kastı sandım da. Buradan taş alalım. Lan! Yeni bir yere açıldı. Ama aynı herhalde. Oha! Demir geldi. Yeah. Şimdiden üç demir harika bir şey. Biz bu gece dungeon da buluruz. Bulabilir miyiz? Buluruz derken şimdi bir de kaybolmayalım. Ama daha ev yapmadık. Kaybolmamızı gerektiren hiç herhangi bir durum yok. Buradan gelmiştik. Şöyle. Akşam oldu herhalde, olmamış. Neyse, kömürler bitti. Bitmiş olması lazım. Tamam. Burayı açarsam su çıkar mı? Çıkmıyor. <laughs> Kökünü kurutmuşum suyun. Ya skeleton ol-, olaydı da iki tane, bir tane köpek alaydık. Ama köpekleri burada arıyorum. Geçen şeyde çıktı. Köpeğin biri. Bildiğin şey düz yağmur ormanı biyomunda çıktı yani. Burada genellikle tavuklar oluyor. Gel bakayım sen buraya. Yürü be. Tam da şeye yatmıştı lan. Neydi onun adı? Fondik diyesim var. <laughs> Demeyeceğim. Üf, çok cahilim lan. Neydi ya? Kuluçka. Şimdi aklıma. Oha. Ya ben nasıl bir yere doğmuşum? Aslında normal bir yere doğdum ha. Öf, efsane bir fail. İlk bölümde ev yapamayan ilk insanlarız herhalde. Bilmiyorum.
Abi kar biyomunda da koyun domuz gördüm. Bir tane domuz. Hocam domuz ca caiz, caiz midir şimdi Minecraft'ta falan? Sor, bir bilene sormak lazım. Hani caiz ise adama, ama bu gavur lan bu. Moyak falan gavur hep salla ye. Sonra senin gırtlağından geçmiyor, tamam. Evet, kendimizi bilgin bir kişi yaptık ve bu sorunu hallettik işte. Şimdi evi buraya mı yapsam?